Herkese selamlar. Üniversitenizin hazırlık atlama sınıfında PTE sınavıyla muaf olabileceğinizi biliyor muydunuz? PTE Academic sınavını kabul eden üniversitelerin puanlarını gelin birlikte inceleyelim. İstanbul Teknik Üniversitesi PTE 55 puanını istemektedir ve sınava devlet kurumlarında girme zorunluluğu vardır. Ege Üniversitesi PTE 50 skorunu istemektedir ve yine devlet kurumlarında girme zorunluluğu vardır. Orta Doğu Teknik Üniversitesi PTE 55 skorunu istemektedir. Devlet kurumlarında ve özel kurumlarda sınava girebilirsiniz. Lokman Hekim Üniversitesi PTE 53 skorunu istemektedir ve yine devlet kurumlarında girme zorunluluğu vardır. Mersin Üniversitesi PTE 55 skorunu istemektedir ve sınava yine devlet kurumunda girilmelidir. Atılım Üniversitesi PTE 60 skorunu istemektedir ve yine devlet kurumunda girilmelidir. Özyeğin Üniversitesi PTE 62 skorunu istemektedir ve her bölümden minimum 59 skorunu elde etmiş olmanız gereklidir. Koç Üniversitesi PTE 67 skorunu istemektedir ve yine devlet kurumunda girme zorunluluğu vardır. Ve son olarak Sabancı Üniversitesi PTE 71 puanını istemektedir ve yine sınava devlet kurumunda girme zorunluluğu vardır. Hazırlık atlama sınavları için çok kısa süreniz olduğunu biliyoruz ve eğitimlerimizle birlikte bu kısa sürede size istediğiniz puanı aldırmayı hedefliyoruz. Detaylı bilgi için bizlerle iletişime geçebilirsiniz.